Bizim yukarıya da çıkacaktık türbeye Şah Ahmet Sultan'a.
İşte gördüğün gibi.
Yayında diyor.
Türbe girişi burada da ben bekçi yapıyor. Ya nereye gitti bu adam? Her zaman buradaydı lan.
Ta Veli zamanında.
Mehmet Dede değil mi?
Eyvallah.
Ay maşallah. Kaç yaşındasınız?
Allah. 68, 69 aldım gari.
Güzel dedeciğim, geldik, gördük, şad olduk Uluğ Bey'i, bu yüce türbeyi ve dergahı.
Allah kabul etsin.
Sizler de hemen bunun yanında oturuyorsunuz.
Atadan kalma bu evi uğraşım uğraşım vardan alırsa yaptık iyi kötü Allah'a şükür. Dünyalık. İyi kötü geçiniyoruz.
Bu büyük ulu zatın yanında oturuyorsunuz.
Allah. Gel.
Ne mutluluk değil mi?
Dedem zaten bu köyün kurucularından benim dedem. Sarkısa bu köyün kurucularından türbesi var aşağıda. İşte zamanla öyle oturmuş. Bu binada bizim babamdan dedemden kalma varisen topladım. 3 milyon masraf ettim mahkemeye. Aldım, yaptım, kurtuldum elinden. 4 alev yaptım. Ahiretlik bu. Bize lazım değil. Bu dünyalık şey. Bize ahiretlik lazım. Allah.
Kaç çift talibiniz var? Muhibiniz var? İkrar veren, nasip alan ya da.
Köyümüzde.
Sizin
Kendi köyümüzden.
kendinizin, siz bir dedesiniz ya rehber olarak.
Evet. Mürit soruyorsun.
Muhip, evet. Muhip.
Tamam da. Köyümüzde benim 10-15-20 hane falan. Bak dışarılarda var. Manisa'nın demirciler de var. 78 tane.
Manisa Demirciler, Akhisar'da.
Demirciler. Akhisar. O şey de var. Serçköy'ünde.
77
<clears throat> Selçuk'ta bu 20-25 hane falan var. Sarayköy'de var 10-15 hane. Efendim mesela Ankara'da var 5-10 hane işte oradan buradan toparlama gidenlerden. İşte Allah yolumuzdan şaşırıp düşürmesin, sıkıca sahip etsin, bulduralım. Eksik iş yaptırmasın.
Biz giriyoruz.
Eyvallah. Buyur.
Heh.
Hem beraber gezelim, söyleyelim.
Tabii tabii.
Şimdi
Hı.
bu köyün dışındakilerin hizmetini de zaman zaman siz mi gidip yapıyorsunuz, onlar mı buraya geliyor?
Yok şimdi şöyle, <clears throat> isminiz var acaba?
Ayhan Aydın.
Ayhan Bey ha. Şimdi köyün dışındaki hizmetler bizim köyümüzün 15 filan rehber vardır. Fakat bu rehberlerin ta evvel vidayetten kalan 15 rehber vardı. 7-8 kaldı. Tekrar bir iki de oldular. Şimdi 8-10 kadar rehberimiz var. Yani dede olarak yani dede diyelim yani. Fakat bu dışarıdan gelecek bağlı oluyor. Bizim aslımız Seyit Gazi'ye bağlı. Eskişehir'in. Bizim oradan geliyor dedemiz babamız. Şimdi biz oralara gidiyoruz. Kendimiz. Bunu Allah Teala yolumuzun sürüyü Alevimizden kalma gider üzerine biz böyle bir iş etmiş, el ele elaka bağlı hazırlattırmış, yaptırmış. Aynı düzende gitmeye çalışıyoruz. Allah bozdurmaz inşallah.
Amin.
Heh, cümlemizi.
Buyur, ziyaretimizi yapalım. Buyurun bakalım nasıl giriyorsunuz?
Eşime koymuşum rahmetler, tabucuma burada Allah ya Allah yarabbim. Allah.
Anlattım mı? Yeşil yeşil.
Anlatacağım.
Ha.
Şimdi gir içeri açalım.
Bismillah.
Şimdi Ayhan dedi değil mi? Ayhan Bey, bu yeşil eşik dediğimiz şu bildiğimiz göktaş dünyada üç yerde bu.
Birisi bu. Birisi Hacı Bektaş Veli'de. Hacı Bektaş'ta. Birisi de Mekke'de
Medine'de, Peygamberi, Mekke'de Peygamberi. Peygamberi.
Peygamberin diye hepsinin Hak Teala'nın Tur Sina diye bir muhabbet geçer orada. Tur Sina'ya gidince falan peygamberle girmiş olmuş diye. Perde arkasından diye. O Hacer taşının içi. Onun altından su geliyor. Çünkü ben onu kendim gözümü görmeden bilmem. 3 kere haccımı yaptım. Allah herkese nasip etsin. Kerbela'nın haccını yaptım. Allah herkese nasip etsin. O bakımdan bildiğim için konuşuyorum. Çünkü oraları buraları böyle dulamış, hepsini Ali Musa'nın başına koymuş.
Gül Baba'nın evi.
Amel düzgünlüğü. Allah 12 manada Ali Musa'dan cümlemizi ayırmasın ya Rabbi.
Gül Baba var ya,
Allah Allah.
İstan'da Gül Baba buraya gelecek yeri hazırlıyorlar.
Allah cümlemizi bu merkattan, İlkan Hazretleri Veli Sultan dergahından da ayırmasın.
Bu şehit yeri onun. Bu yeri üzerine böyle
Allah Allah. Amin.
Bak şehit şu adamın hepsi bak.
merkat yapıyor. O yeri orada şehit oluyor.
Zamanında çalışmana bak ne mertebeye gelmiş lan.
Şuraya koyuyorlar. Tekrar koyuyorlar.
Allah.
Gene onu koyuyorlar. Üçüncüde yine onu da açık bırakıyorlar böyle.
Şey anlatıyor. <laughs>
Değil mi? Gül Baba'nın şeyini anladım.
Şimdi bu bir baba bekar gitmiş de onun bir kabri Kur'an yazarlar.
Tabii.
İki, üç sefer aynı şeyde yaptırılıyor.
Tamam, anladım.
Üzerini örtüyorlar. Bu kaldırıp atıyor bunu gece vaktine. Hak tarafından bu tabi. Bunu yıkan mı bu şey var? Tecrübe diyorlar, yok yok. Demek ki. Bunu da cevherinden yalasınlar. Yani buraya şimdi yapsınlar.
Toprak şifa için
Şifa için dil duasını yapsınlar. Kabul etsin Allah diye. Buradan da bu topraktan alıp bir duanı sana neyse buraya şifa ediyor. Neymiş? Çocuğum olmaz veya şu olur. Şu olursa da getirin kurbanı size şifa edeceğim yani. Kabul etsin. Şimdi bunu gibi şeyler Allah Teala'nın bildiği inanç meselesi dünya. Hepsine malum. İnanç olmadan da Müslüman değildir Allah'ın şükürü. Olduğu da var. Cümlemizi yolumuzdan, yolumuzdan şaşırıp düşürmez.
ben İslam
Yolunu sür, yolunu gör, yolunu bul.
Müslüman dedim.
Müslüman, Müslüman. Hayırlı, hayırlı.
Bak Kur'an'ı aç oku. Ya Muhammed, ya Muhammed, onlar inandık, iman ettik derler ama yeminlerinde yalan derler.
Okuyorum, Kur'an var.
Hiç olmazsa Müslüman olduklarını desinler. Ayeti vardı, yarı inanmış kişiye de
Ama tamam, ona göre Peygamber Efendimiz veya bak yine ben. O da dedi ki, beni tanıyıp da peygamber olarak bilip de, görüp de Edenler beni görmeden bana peygamber olarak kabul edenlere şefaatçi diyecek. Evvela ehl-i beytimiz değil. Bunlar hepsi yazılı.
Yani Ehl-i Beyt'i seviyorsun, başka hiçbir şey yok.
Elhamdülillah ayırmasın. Ayırmasın. Bu iş bu. Allah cümlemizi gördüğünüzde götürdü.
Ehl-i Beyt'i sevdikten sonra tamam, hacısı tamam. Namazını kılın, orucunu tutun.
Ne bu namaz, şu bu, bunlar.
Hacısı
Etti. O vakti baba vardı bizim mürşit gelen. Taşımı tekmillet çekti. Ali Rıza çekti. O şekilde başladık işte. Sürdürebilirsek Allah günahımızı affetsin.
Tabii, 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 tabii. Yolun yolcusu olabilirsen ne mutlu.
Allah cümlemiz yani gördüğümüzde götürsün.
Yolun yolcusu olamadığının hiç kıymeti yok. Niye dersin?
Ha.
Yamayla dönerli, faydası.
Ha. Allah cümlemizi gördüğümüzde götürsün. Ha. Allah Teala her şey bak geliyor.